Tahlil için kan vermek orucu bozar mı? Tahlil yaptırmak için alınan kanla oruçlunun orucu bozulmaz kıymetli kardeşlerim. Çünkü doktorun teşhis koyabilmesi için kan almaya ihtiyaç duyabilir. Dolayısıyla bu orucu ne yapmaz? Bozmaz. Çünkü bu bedende hacamat gibi olmayıp insanı etkilemeyen az bir kandır. Bu sebeple bu miktardaki bir kan orucu ne yapmaz kardeşlerim? Bozmaz. Diğer bir sorumuz, ağız kokusunu önlemek için ağız spreyi kullanmak veya sakız çiğnemek oruca zarar verir mi? Ağız ve burundan alınıp mideye ulaşan her şey orucu bozar kıymetli kardeşlerim. Bu itibarla ağız kokusunu önlemek veya diş ağrısını gidermek maksadıyla ağza sıkılan sprey ve benzeri maddeler yutulur da mideye ulaşırsa orucu bozar. Yutulmaz.